Nerede annem bana sürpriz bir şey almış.
Ne aldım acaba? Aa!
Bak.
Miko sevindin mi?
Bak.
Bakın şimdi bir şey söyleyeceğim.
Ne söyleyecek?
Sürpriz yumurtasını herkes kendi açacak. Herkes kendi oyuncağını kendi yapacak.
Tamam. Tamam.
Tamam mı?
Sen yapacağız.
Masada masada. Masaya yaklaş Miko.
Nasıl açılıyor anne?
Siz yapacaksınız artık. Kim oyuncağını kendi yaparsa ona aferin. Yavaş yavaş. Çöpünüzü bardağın içine atın.
Tamam anne.
Anneciğim. Mira. Evet açtım. Tamam bardağın içine at. Hayır öyle yenmez. Oyuncağı bulacaksın.
Önce yapacaksın aç. Aç içini.
<laughs>
Aç.
Annem açsın. Ama olmaz ki.
Aç.
Ah açıldı bak. Hemen açıldı. Bardağın içine çöpünü atmazsan kızarım. Hadi anneciğim. Hıçkırık mı tuttu seni? Şimdi sandalyene otur. Sandalyene otur anneciğim.
Anne benimkini de soyabilir misin?
Tamam. Beko sen halen açamadın mı?
Açamam.
E neden?
Açıyorum da.
Miran oyuncak yapacak hadi.
Anne yardım edebilirim.
Çekince açılacak. Hayır yardım yok. Bak kutuyu açabilirim. Bu biraz sert.
Nasıl açabilirsin anne?
Efendim?
Nasıl açabilirsin?
Kağıdı tut çek. Miran gibi. Ay hadi geç, hadi geç, hadi geç. Açtık. Miran şimdi oyuncak yapmaya geçti. Bekocuğum açsana kağıdını annem.
Açıyorum da dur.
Çek, çek. Bu ince bir folyo çekersen açılır, kopar. Açtın. Aferin sana. Miko sen oyuncağını kendin mi yapacaksın?
Yedim.
Yedin mi? Oyuncak araba çıkmış. Araba çıkmış annem.
Tadına bak.
Güzel mi sütlü?
Hı?
Hmm.
Ah, bakın. İçinden ne çıkıyor?
Evet açtın. Hadi aç artık dışını. Çikolatayı sonra yiyeceksin.
Ben de. Ay senin var mı?
Anneciğim bardakların içinden ne çıktı Miran? Ne çıktı? Sürpriz yumurta. Değil mi?
Bak.
Baktım. Bekocuğum öyle yenmez. Açtın mı?
Hı?
Tamam koyma sana hepsini. Onu koy. Çöpünü de bardağa at. Aferin. Evet şimdi abinden ne çıkmış bakacağız.
Açayım.
Anneciğim çikolatayı masaya koy. Yemeğe sonra devam edersin.
Dur bakalım anne.
Miko'cum yerine otur. Evet, o abinin. Şimdi oyuncağını çekip açacak. Ne çıkacak? Senin oyuncağın çıktı. Yapsana arabanı. Bak işte araba.
Bir, iki var.
Ya sen yapacaksın. Sen de mi açamadın?
Evet.
Tamam otur. Al açtım. Hadi geç yerine.
Ay çikolatamı alma bir kuş.
Senin var Mikoş çikolata. Abininkini bırak. Ama o da sana vermişti.
Benden ne çıkacak acaba da? Vay.
Ne çıktı?
O benim.
Ne, senden de mi araba çıktı yoksa?
Hayır.
Ne çıktı göster bize.
Böyle şey.
Bakalım bir resmine.
Olabilir.
Ev eve benziyor.
Ev değil ki bu.
Bir bak hadi. Ne sence? Ver bakalım, ver bakalım.
Olsun. O yok değil. Kapı benim. Tuka. Değil mi?
Küpmüş küp, küpler çıkmış.
Hı?
Evet.
Hı hı.
Abisi Miko'ya da yardım etsene arabasını yapsın. Şimdi Beko Miko'nun arabasını yapacak.
Sıfır. Hayır sıfır. Başladı.
O spor değil. O spor aletine benzettin onu. Bakayım bir avcuma koy. Avcuma koy. Bunu babasının spor aletine benzetti. Doğru çocuk.
Benim sıfır.
Ama yok, arabanın tekeri o. Değil mi Berzoş?
Ben de kendime bir şey yapacağım.
Ama sen kardeşinin arabasını yapacaktın.
Dur önce ben yapayım. Buna sıfır.
Bakayım mı? Bakayım göster.
Bu uçaktır bence anne.
Evet. Hayır, küpmüş annem bunlar, küp.
Küp mü?
Hadi yapmaya çalış.
Nasıl yapılıyor anne?
Anneciğim, Miran bir şey söyleyeceğim. Sen niye arabanı yapmıyorsun? Yapalım mı birlikte?
Heh, ben de anne yardım edeyim.
Tamam sen, hayır sen büyüksün. Sen uğraşacaksın şu an.
Bak toka var.
Hadi bakalım bak.
Ye.
Şimdi böyle koyuyoruz.
Anne ye.
Tekere koyuyoruz.
Ye. Çok az toka.
Ne? Ne?
Mini toka.
Senin çok... Ay yavaş ye, yavaş ye. Bir tane de ben yiyeyim. Anneye vermek yok mu Beko? Şu an Beko iştahla kendi yiyor.
Olsun.
Bak bak araban oluyor. Araban oluyor. Evet.
Poşet var. Poşet.
Al. Çok güzel oldu. Beko hadi sen de yap. Hadi o küçük, o yüzden yardım ettim.
Yapabilir misin?
Miko.
Oy. Anne.
Hadi çöplerimizi toplayalım şöyle. Bak bu küp. Küp. Miran bu ne? Küp.
Tüp.
Küp. Şu.
Tüp.
Bu da silindir.
Sileri.
Evet.
Bu ne?
Bu da altıgen böyle. Köşe.
Atı.
Evet köşeli.
Kişidi.
Anneciğim arabanı yapar mısın?
Bunlar kişidi. Al, al.
Evet köşeli.
Kişidi.
Sen oyuncak dedin, şu an çikolatayla uğraşıyorsun.
Tuşidi.
Yakışıklı. Hadi Beko şimdi bize araba, araba diyorum. İçinden çıkan oyuncağı yapıyor.
Arkadaş.
Arkadaş kim?
Al bak.
Sana resmini göstereyim mi? Bak.
<laughs> Benim var.
Bak bu. Bak bu. Bakarak yaparsın.
Kedi. Anneciğim peçete.
Arabanı bir sürsene.
Şöyle.
Ha, peçete mi getireyim?
He?
Tamam getireyim. Abisi bir al peçete getirdik.
Peçete.
Al. Sil bakalım nereye sileceksin.
Bom bom yanıyor.
Masasını siliyor Mikoş. Çöpünü topluyor.
Anne.
Ver anneciğim. Tamam. Çöpün bu çöp kutusu oldu ya, bunu atabilirsin. Silelim bunu. Tamam. Sildim. Hadi bakalım.
Buraları silmeyi unutmuşsunuz.
Tamam. Burayı da silelim. Anneciğim yaptın mı küpünü?
Yapamam. Anne şunu takacağız.
Hadi bakalım göster bize.
Bak.
Mio. Pandufların çok tatlı. Kaldır ayaklarını bir kaldır. Ayaklarını kaldır. Ay ikisi de aynı. Tamam indirin. Beko yapıyor bakın.
Anne.
Senin araban nasıl? Güzel mi?
Güzel abi var.
Sür bakalım.
Abi var.
Sür de görelim.
Yapsam ne?
Çok güzel olmuş.
Bastırıyoruz böyle.
Bastırıyoruz böyle. Senin arabanı da sür. Sen de arabanı sür göster bize.
Çok yedim ben.
Çoka yedin. Ne oldu çoka yiyince? Bununla mı oynayacaksın?
Anne.
Tamam sen sür o zaman bakalım. Sür arabanı. Sür. Sür bakalım.
Çok. Anlatma.
Bak polis arabası da var burada.
Benim. Bak. Bak senin kolun var.
Bak senin koltuk varmış.
Ama yapamıyorum.
Anneciğim. Oldu işte, güzel oldu seninki de. Sana da o çıktı.
Yapamadım. Yapamıyoruz. Benim. Bak. Bay bay.
Miko sen de bay bay yap.
Peçete atıyor.
Miko kaçtı.